Ve sevgili Boğa Burcu, yükselen Boğa ve Ay Burcu Boğa olanlar, bakalım biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler gösterecek? Bütün güzel enerjinle odaklan bakalım kartlara. Güzel enerjileri alalım. Hadi bakalım şimdi hazırsak başlıyoruz. Yıldız kartı. Sevgili Boğa Burcu, burada bir mücadelen var. Bir şeyle ciddi ciddi mücadele ediyorsun, uğraşıyorsun, emek veriyorsun. Fakat sen uğraşırken sanki sen bir taraftan bir şeyleri yapıyorsun, arkadan başkaları gelip bunu bozuyorlar. Senin düzelttiğin şeyleri bir başkasının bozması, bir başkasının müdahalesi görülüyor burada ve bu durum seni oldukça kızdırıyor. Çünkü sen ilerlemek istiyorsun, yol almak istiyorsun ama arkanı döndüğünde insanlar işleri karıştırmış oluyor. Şimdi bu iş hayatında olabilir. Sen belki bir şeylerle uğraşıyorsun. Arkana bir bakıyorsun her şey birbirine girmiş. Ya da aşk hayatında olabilir. Hani tam onunla aranı düzeltiyorsun. Sonra bir bakıyorsun hani başkaları girmiş, dedikodu yapmış. İki gün konuşmadım diye ortalık birbirine girmiş. Böyle bir şey. Bir üçüncü kişilerin negatif etkisinden bahsediyor burada. Sen hedefe odaklanıyorsun, onlar seni aşağıya doğru çekiyor diyor sevgili Boğa Burcu. Fakat bu negatif etkilerin kesileceğini söylüyor. Yani bir yere kadar bunlar bir şekilde sana adım atabilirler, senin önüne blokaj koyabilirler ama bir yerden sonra çekilmek zorunda kalacaklar diyor. Çünkü senin önünde açılan kapı onları kabul etmeyecek. Yani onlar o kapıdan geçemeyecekler. Sen burada sanki ya bir şey atlıyorsun, hani iş hayatınsa bu, pozisyonun değişiyor olabilir. Onlar artık aşağıda kalıyor olabilir. Ya da aşk hayatınsa siz artık burada ilişkinizi ilan ediyorsunuz. Karşı taraf da onlara söylüyor. Hani biz birlikteyiz, yani susun artık gibisinden. Ha, biz birbirimizi seviyoruz diyor. Ve karşı taraf da hani bir şekilde tamam artık diyor. Yani artık tamam biz aşağıya çekemeyeceğiz. Dolayısıyla tamam artık peşini bırakıyoruz bu işin diyor. Bir şekilde önümüzdeki bir hafta içinde bu olay netleşir diyor sevgili Boğa Burcu. Ki devam edelim bakalım. Mahkeme kartı, kupa onlusu, denge kartı ve değnek kraliçesi.
Şimdi burada gitmek isteyen birisini görüyorum. Sanki yer değiştirmek istiyor, gitmek istiyor. Bulunduğu yerden taşınmak isteyen bir arkadaşım olabilir. Başka bir yerde yaşamak isteyen bir arkadaşım olabilir. Sanki ama bunu yapacak ama şey bekliyorsun, onay bekliyor olabilirsin, kabul bekliyor olabilirsin. Bir iş başvurusu yapmışsındır, oradan cevap gelmesi gerekiyor olabilir. Bir de resmi bir işi var bu sürecin. Bu resmi işin tamamlanması gerekiyor diyorsun. Önümüzdeki bir hafta içerisinde yeniden bir görüşme, bir başvuru ya da unutulan bir şeyin yenilenmesi, böyle bir durum var burada. Mahkeme kartı hani resmi bir evrağı işaret ediyor. Bir şey gelecek, bir hani kabul gibi bir şey. Ondan sonra sanki sen bir yer değiştiriyorsun gibi görünüyor. Atama veya iş kabulü gibi bir durum ben burada hissediyorum sevgili Boğa Burcu. Evet. Güç kartı, para dörtlüsü, kılıç kraliçesi, değnek altılısı ve güneş kartı. Şimdi burada senin sanki hani bütün gücünü toplayıp başvurduğun bir iş var ya da kolları sıvayıp giriştiğin bir iş var. Hani ben bu işin üstesinden geleceğim diyorsun. Ve hani sanki bütün enerjini de buraya odaklamışsın sevgili Boğa Burcu. Aslında işin çok büyük bir bölümünü de yapmışsın. Geriye kalan sanki teferruatlar gibi görünüyor. Ama burada senin karşına çok güzel bir kapı açılacak. Bak ben ilk açtığımda da söyledim. O ilk çıkan kartlarla da çok bağlantılı. Hani sanki bir kapı açılıyor sevgili Boğa. Sen oradan giriyorsun içeriye ve başkaları aşağıda kalacaklar. Yani sanki sen kendini başka çizginin dışına atacaksın. Sana böyle negatifler gönderen, işte problematik durumlar yaşatan insanlar da o çizginin öbür tarafında kalacaklar ve sana ulaşamayacaklar bile. Böyle bir durum var ve bu çok yakın. Yani bugün, yarın, her an artık olabilir. Çünkü süreç dolmuş, güzel bir şekilde ilerliyor gözüküyor. Vazgeçmemen gerekiyor ve enerjini toplaman gerekiyor sevgili Boğa Burcu. Peki devam edelim bakalım. Kılıç sekizlisi, değnek üçlüsü, ve dünya kartı. Şimdi burada diyorsun ki ben çıkmazda hissettiğim bazı zamanlar var. Son 3 aydır özellikle kendimi çıkmazda hissediyorum. Sanki daha fazla şey yapabilecekken hayatta istediklerimi alamıyorum gibi hissediyorum. Ama içinden de bir his hani sanki sana yol gösteriyor ve aslında bak bunların hepsini yapabilirsin diyor bir taraftan da. Kendi potansiyelini açığa çıkartacağın bir dönem seni bekliyor sevgili Boğa burcu. Ama bunun için çok fazla belirsizlik olduğunu söylüyorsun. Önümü göremiyorum ki ne yapayım diyorsun. Burada da araba kartının mesajı, sen adım attıkça, sen bir şeyler yaptıkça önündeki kapılar, yollar da senin için açılacak şeklinde. Yani bekleme, adım at, neyi istiyorsan onu almak için adım atma zamanı diyor sevgili boğalar. Peki şimdi aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz bir sorunuzu sormanızı istiyorum. En çok merak ettiğiniz, cevap almak istediğiniz bir soru. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Çünkü benim mesajlarım, güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarım için böyle niyet ediyorum. Ve diyorum ki abone olan arkadaşlarım için söylediğim güzel şeyler daha hızlı, daha çabuk gerçekleşsin. Sen de aşağıdan abone ol, benim güzel enerjimi al. Böylece alma verme dengesi de sağlanmış olsun sevgili Boğa burcu. Şimdi abonesin, soruna odaklanıyorsun ve şimdi senin için çekiyorum. Kupa şövalyesi, değnek sekizlisi ve değnek onlusu. Şimdi üzerinde bir yük gibi hissettiğin o konu çok hızlı bir biçimde, beklediğinden daha hızlı bir biçimde çözüme doğru ilerleyecek diyor. Aslında şu anda sanki sen çözüm ya da bir ışık var burada, o ışığı görüyorsun. Oldu olacak gibi sana hissettiren bir şey var. Burada yanılmıyorsun diyor kartlar. O enerji sana doğru geliyor. Bir şey olmak üzere fakat kartı sorumluluklarının bilincinde olmaya devam et, yoluna devam et, sonuç alacaksın şeklinde söylüyor. Ve bu sanki hani uğraşıyorsun uğraşıyorsun tak diye bir anda oluyor. Sen bile bu kadar hızlı nasıl oldu anlamayacaksın diyor. Her şey olup bittiği zaman aklındaki soruyla ilgili sevgili abone olan arkadaşım. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıda link var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.